Bir minnacık hak helalde yüksekseniz frekans sizin üzerinizden çalışmaya başlıyor. Fakat öyle bir şey var ki siyah ve beyaz seçimini yaparken siyah olduğunu kabul ederek geçeceksin. Bu kadar kötü olurken ve bu kötülüklere izin verilirken peki ben, sen ne yapacağız? Dönücülük yasasını çalıştırmaya başladı sistem. Tamam mı? Ve sistemde bir kapıyı zorladık. Negatif kapıyı. Nefsi sistemde egosu olarak bir negatif kapıyı zorladık. Ve o kapı açıldığı için de şöyle olmaya başladı. Birine bela okudunuz. Okumadınız ya. Ya nasıl kadar üzdü beni ya, niye böyle yapıyor dediniz. Eskiden Allah belanı versin diyordunuz. Şimdi demiyorsunuz ya, nasıl üzer beni, nasıl düşünemez. Bu bile bir bela okumak dedi sistem. Bana diyor ki sevgili Gözde Minnak, sen şarkı dahi söyleme. Şarkıyı söylerken bile yaratım frekansını çalıştırıyorsun diyor. Gerçekten bu kadar dikkat etmemiz lazım. Gerçekten bu kadar dikkat. Yani bu bana bunu nasıl yapar dediniz. Orada biri minnacık hak helalde yüksekseniz frekans sizin üzerinizden çalışmaya başlıyor. 2020 ile 2024 arasında bu çalışmaya başladı, tamam mı? Onun için çok kısa zamanda, ama burada şöyle bir fark var. Biraz önce ben size neden bahsettim? Şurada zaman dilimi olarak neden bahsettim? 16 saatten bahsettim ya. Burada 8 saate indik çünkü. Peki 8 saat, 1 24 saat, yani hızlandı diyoruz ya. Şimdi mesela sabah bir şey oluyor. Ay bir hafta önce yaşamış gibi hissediyorum diyorsunuz ya. İşte sebebi 2020, 2019'da girdiğimiz 2020. Ama ben onunla ilgili de yayını da 2021 ile ilgili yapmıştım galiba. Tamam, 2021 kapısıyla ilgili. Orayı biraz anlatmaya çalışmışım videolarda. Burada çok hızlandı. Yani bu 8 saatte yaşamaya başladık. Peki şimdi kaç saate indik? 6 saat. 6 saat yaşıyoruz, 24 saat. Şimdi burada 6 saatte yaşıyorsak, tamam mı? 21 Mart'tan itibaren ne olacak? Şimdi ben kötüyüm ya. Daha kötü, daha kötü, daha kötü, daha kötü ve daha kötü olmaya başlayacağım. Sistem artık %100 negatife çalışacak. Daha kötü, müritler toplamaya başlayacağım, dernekler açmaya başlayacağım, vakıflarım olacak ve herkes sadece Şebnem, Şebnem, Şebnem demeye başlayacak gibi. Ve bunların hepsi görevli. Bunu yapanlar da görevli.
Burayı anladınız mı? Çok önemli. Hani kötü diyeceksiniz ya, küfredeceğiz ya, bela okuyacağız ya, o da görevli. Sistemde görev alıp iniyor, inmiş olacak aşağı. Sistemde diyecek ki bu sistemi yeni dünyaya sokabilmek için ben tekamül ettim, ben varım buna. Deyip en kötü oyununu oynamak için sistemde öne çıkacak. Bu kadar kötü olurken ve bu kötülüklere izin verilirken peki ben, sen ne yapacağız? Ya o kolay. Ben, sen yapacağımızı ben biliyorum ne yapacağımızı. Olmaktan, oldurmaktan vazgeç. Ama arada kalanlar iyi mi olsam, kötü mü olsam? İşe adım atsam mı? Tek başıma babamın yanına gidip mi yaşasam? En önemlisi bunlar işte. Bunlar trafik kazası, ani ölümler, büyük iflaslar, iş yerinin su basması, 15-17 yıllık ev sahibinin, dükkan sahibinin 60'tan 180 bin lira istiyorum demesi. Sistem seni arada yok artık, diyor ki ben arafta, arada ve arafta kimseyi tutmam diyor. Ya böyle ya siyah ya beyaz diyor. Onun için de biz dün herkese bu enerjiyi bilinçaltlarınıza hissettirmek, frekansı size yaymak için ekip olarak siyah beyaz giydik. Fakat öyle bir şey var ki siyah ve beyaz seçimini yaparken siyah olduğunu kabul ederek geçeceksin. Evet siyah. Evet birini kırmış olabilirim. Birinin canını okumuş olabilirim. Farkında olmadan birinin kul hakkını yemiş olabilirim. Gerçekten anneme kötü davranmış olabilirim. Annemi anlamamış olabilirim. Babamla ilgili kötü düşünceler düşünmüş olabilirim. Eşim aldatmadığı halde aldatıyor demiş olabilirim. Ne yaptıysanız kabul etmek zorundasınız. Arafta kalmamak için.